Herkese merhaba, ben Merve Güneş, fizik öğretmeni. Bugün hal değişiminden bahsedeceğim. Grafik üzerinde formülleri vereceğim. Ama hal değişim sorularını çözerken illa grafik kullanmak zorunda değiliz. Biliyorum bazılarınız grafikten hiç haz etmiyorsunuz. O yüzden pratik bir yöntem de göstereceğim. Grafik kullanmadan da soruları çözmeden bahsedeceğim. Ee, son yıllarda üniversite sınavında çok fazla grafik sorusu, hal değişim sorusu ya da işte denge sıcaklığı ile ilgili sayısal soru çok karşımıza gelmese de e, Ö A B T'de karşımıza çıkıyor. Hatta geçen seneki Ö A B T Fen'de bir tane e, buz ve suyun beraber ısıca yalıtılmış bir kapta karıştırılması ile ilgili soru vardı. Ne kadar su vardır kapta diye son durumda sormuştu. Geçen sene girenler bilir. E, o yüzden bunu çekmek istedim. Faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Burada sıcaklık, e, ısı grafiğimiz var. Bunu ben buz için hazırladım. Diyelim ki eksi bir derecede buzum var. Ne olacaktır? Sıfıra kadar sıcaklığını arttıracaktır. Isı alacaktır sistemden ve sıfır santigrat dereceye geldiği zaman artık erimeye başlayacaktır. Erimeye başlayacağı için buz bir anda eriyemeyeceği için yavaş yavaş bir kısmı eri-, eriyecek. Bir kısmı da kapta katı olarak bulunacak. O yüzden de bakın katı artı sıvı olarak gösterdim şu aralıkta. Sonra tamamı sıvıya dönüştükten sonra, yani suya dönüştükten sonra artık sıcaklığını tekrar arttırmaya başlayacaktır ısı alarak ve nereye kadar? yüz santigrat dereceye kadar sıcaklığını arttıracaktır. yüz santigrat dereceye geldiği zaman artık ne olacaktır? Yine hal değiştirecektir. Yani buhara dönüşecektir. Ee, bakın hal değişimi anında yine sıcaklığı hep yüzde sabit kalıyor. Çünkü unutmuyoruz, tekrar altını çiziyorum. Hal değişimi anlarında sıcaklık değişmez. Ne oldu burada? Bir anda buhar olamayacağına göre bir kısım sıvı ama bir kısım da buharlaşıyor. Ne zamana kadar sıcaklığını sabit tutacak? Tamamı buhar olana kadar sıcaklığını sabit tutacak. Sonra tamamı buhar olduktan sonra sistemden hala ısı almaya devam ediyorsa tekrar sıcaklığını arttıracaktır. Şimdi iki tane formülümüz var. Birisi M C delta T, macit olarak da biliniyor. Diğeri de M L erime ya da M L buharlaşma. Şimdi bunları ne aralıkta kullanacağız? Bakın zaten delta T diyor. Delta T demek sıcaklık değişimi demek. O zaman hal değişim anlarında sıcaklık değişmediğine göre o zaman hal değişim anlarında bunu kullanamam. Ne aralıkta kullanacağım? Sıcaklığın değiştiği, mesela katı iken sıcaklığını arttırırken veya sıvıyken sıcaklığını arttırırken veya buharken sıcaklığını arttırırken M C delta T'yi kullanıyorum. Yalnız biliyorsunuz C öz ısı maddenin türüne göre değişiyor. Yani buzken farklı, suyken farklı, buharken farklı olacaktır. Bunlara dikkat edeceğiz. Ee, diğer L erime, erime anında hal değiştirirken ne demiştik? Sıcaklık sabit olduğu için bakın burada delta T yer almıyor. M L erime ısısı yer alıyor. Ee, buharlaşmada bakın ne olacaktır? Şu buharlaşma anında kullanacağım formülüm olacaktır. M L buharlaşma. Şimdi formüllerimizi verdikten sonra Denge sıcaklığını sorarsa eğerse soruda ne yapacaksınız? İki tane madde var demektir denge sıcaklığını soruyorsa. Mesela bir tanesi su olsun, diğeri buz olsun. Ne olacaktır? Buz her zaman için suya göre daha soğuk olacağı için e, buz ısı alacaktır, su ısı verecektir. Ben hani temsili çizdim. Buz önce ısı alarak sıcaklığını arttırsın. Sonra hal değiştirmeye başlasın. Hal değiştirdiği aralıkta bakın sıcaklığı sabit ve e, ne olacaktır? Su da ısı verecektir. O yüzden de sıcaklığını düşürecektir. Temsili ben dediğim gibi çizdim. Şurada buluşmuş olsunlar. Yani sıfır santigrat derece buluşmuş olsunlar. E, sistemin ısıca yalıtılmış olduğunu varsayarsak Q verilen Q alınana eşit olmalıdır. Bakın buz, buz Q alınan olduğu için buz önce şu aralıkta sıcaklığını arttırdı. Şu aralıkta da eridi. E, su için baktığım zaman sıcaklığını düşürdü. Delta T kullanacağım o zaman. M C su delta T. Alan kimdi? Buzdu. O zaman M C buz çarpı delta T'yi şu aralıkta kullanacağım. Sonra şu aralıkta eriyeceği için M L erimeyi kullanacağım ve ikisinin toplam aldığı ısı, buzun toplam aldığı ısı suyun verdiği ısıya eşit olacaktır diyeceğim. Şimdi dediğim gibi grafiksiz de çözebiliriz demiştik. Nasıl çözeceğiz? Şimdi şöyle bir pratik yöntem kullanabilirsiniz. Eğer ben hiç grafikten haz etmiyorum, hiç çizmek istemiyorum, çizince çok kafam karışıyor diyorsanız. Şimdi size bir katı verecek. Mesela yine buz örneğinden vereyim. Bir buz verecek, bir de su verecek. Siz bunu katıyı sıfır santigrat derecede bir sıvı hale getireceğiz. sıfır santigrat derecede sıvı hale getireceğiz. Sıvıyı da sıfır santigrat dereceye kadar sıcaklığını düşüreceğiz. Yani ikisi de sıvı oldu bakın. sıfır santigrat derecede sıvı var elimde. Sonra bakacağım hangisinin ısısı daha fazla. Yani suyun verdiği ısı mı daha fazla yoksa buzun aldığı ısı mı daha fazla? Diyelim ki burada suyun verdiği ısı daha fazla. O zaman ne olacaktır? Şurada bulunan sıvı yani su sıcaklığını arttıracaktır. Yani arta kalan, uyduruyorum. Mesela diyelim ki iki yüz bunun olsun verdiği ısı, yüz bunun olsun sıfır santigrat derecede su haline dönüşene kadar. Elimde iki yüz bu vardı, yüz bu vardı. O zaman yüz fazladan var. O zaman diyeceğim ki fazladan olan yüz fazladan olan ısımı M C su çarpı delta T yapacağım. Artık çünkü hepsi su oldu toplam kütlem. Buz da su olduğu için buz artı suyun toplam kütlesi C su çarpı ne kadar sıcaklığa geldiğini bulacağım. Şimdi soru üzerinde gördüğümüz zaman çok daha basit gelecek, göreceksiniz. Şimdi birinci örneğimle başlıyorum. Ee, önce bir grafikten çözmek istiyorum. Çünkü asıl yöntem odur. Sonra dediğim gibi pratik yöntemden bahsedeceğim. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle Isı sıcaklık grafiğimi çizersem T Q grafiğimi çizdim. Şimdi ne diyor? Eksi yirmi santigrat derecede şurada bir buzum varmış. Bir de on sekiz santigrat derecede neyim varmış? Suyum varmış. Şimdi ben bunları ne yapayım? Ee, hani deneme yanılma arkadaşlar grafik yöntemi. O yüzden zaten çoğu kişinin hoşuna gitmez. Ne yapayım? Ben bunları önce ikisini de sıfıra getireyim. Biri fazla gelirse o zaman atıyorum buzu eritirim ya da suyu dondururum. Veya daha da e, yukarı çıkmam gerekirse o zaman buzu don, eritip birazcık da sıcaklığını yükseltirim. Dediğim gibi deneme yanılma yapacağım. Şimdi önce buradaki Q verileni bir hesaplamaya çalışayım. Q verilen kimin? M su çarpı C su çarpı delta T. M suyu iki gram pardon on gram vermiş. C su birdir. Delta T'si de on sekizden sıfıra düşüreceğim için on sekiz olacaktır. Buradan yüz seksen bu verilen ısı. Şimdi bakıyorum şurası için Q alınanı. M buz çarpı C buz çarpı delta T diyeceğim. M buz iki gram vermiş. C buz sıfır nokta beştir. Tabii arkadaşlar ben bunları hani biliyor musun ezberlemenize gerek yok. C su C buz zaten size böyle parantez içinde verecektir. Ben hani sözel olarak çözdüğüm için buraya yazmadım ama normal dediğim gibi burada hepsi verilecektir. Böyle bir şey tabii ki de ezbere bilmenize gerek yok. Eksi yirmiden sıfıra gelirsem yirmi derecelik bir sıcaklık değişimi olacaktır. Şöyle sadeleştirsem burası da bakın ne geldi? E, yirmi geldi. O zaman ben daha yirmi aldım. yüz seksen verecektim. Yani daha elimde yüz altmış daha enerjim var. Yani yüz altmışla demek ki buzu eritebilirim. Bakın buzu eritebilirim. Ne kadarını eritebilirim bilmiyorum. Kütlemi M aldım. Ne kadar eriteceğimi bilmiyorum. L erime sıcaklığı da seksendir. Onu da yazmadım ama söylüyorum buradan. seksen. M'i buradan iki gram olarak buluyorum. Zaten benim elimde iki gram buz olduğuna göre demek ki buzun tamamı erimiş. sıfır santigrat derecede birleşmişler ve kapta tamamı suya dönüşmüş. Yani zaten on gram suyum vardı. iki gram buz da suya dönüşmüş. O zaman on iki gram su var elimde ve ne demiştik? sıfır santigrat derecede benim denge sıcaklığım olmuş oldu. Şimdi bu dediğim gibi grafik yöntemiydi. Ee, burayı siliyorum. Bir de dediğim gibi diğer yöntemi göstereceğim. Şimdi ne yapıyorduk? sıfır santigrat dereceyi belirliyordum. Benim elimde buz vardı iki gram ve eksi yirmi santigrat derecede. Bir de su vardı on gram. Ee, ne kadardı? on sekiz santigrat derecede. Ne yapıyordum? Bunların ikisini de sıfır santigrat derecede suya dönüştürüyordum. O zaman şunun için geliyorum. Ne yapacak önce? M C delta T yapacak.
Kütlesi iki. C bu sıfır nokta beştir. Delta T eksi yirmiden sıfıra yirmilik bir değişim vardır. Buradan yirmi joule buldum. Ya da kalori buldum. Ee, daha sonrasında ne yapacağım? Ee, tabii yani bu sıfır santigrat derece şu an buz ve eriyecek. Tamamını eritiyorum. iki gramdı. seksen erime ısındı. O zaman yüz altmış kalori de buradan geldi. yüz altmış, yirmi daha yüz seksen kalori oldu. Yani yüz seksen kalori sıfır santigrat derecede suya çevirmek için gerekli olan ısı. Bakalım bu sıfır santigrat derece indiğinde bu kadar ısı verebilecek mi? Ne yapıyorduk? M, C, delta T. Kütlem on gram, C su bir, delta T on sekiz. Bakıyorum buradan da yüz seksen kalori geldi. O zaman evet, demek ki sıfır santigrat derecede tamamı suya dönüşmüştür ve denge sıcaklığım sıfır santigrat derecedir derim. Şimdi diğer sorumuzu da aynı şekilde yapıyorum. Artık grafikten çözmeyeceğim. Çünkü, e, dediğim gibi birçok kişi grafik çözümünü istemiyor. E, şimdi o zaman şöyle yine aynı şey yapıyorum. sıfır santigrat derecede suya dönüştürmek isteyeceğim. yirmi santigrat derecede yedi gram su varmış. O zaman yazıyorum. yirmi santigrat derecede yedi gram su. Ve eksi kırk santigrat derecede üç gram buz parçam varmış. Ne yapıyordum ben bunu? Önce sıcaklığını arttırıyordum. Sonra da eritiyordum. Yapalım. M üç gram, C'si sıfır nokta beştir buzun. Delta T'si eksi kırktan sıfıra geçmek için kırklık bir değişim vardır. Sıfırları sadeleştirdim. Buradan altmış kalori geldi. Sonra, e, ne demiştik? Yine üç gram sıfır santigrat derecede buza dönüştürdüm. Hepsini eritmem gerekiyor. M L erime yapacağım. üç çarpı L erime seksendir. Buradan da iki yüz kırk geldi. O zaman toplamda ben eksi kırk santigrat derecede üç gram buzumu sıfır santigrat derecede suya dönüştürmek için iki yüz kırk altmış daha toplamda üç yüz kalorilik bir enerjiye ihtiyacım var. Bakalım bunun acaba karşılayabilecek mi? Zaten suydu. Sadece sıcaklığını düşürmem yeterli. M, C, delta T yapacağım. Kütlem yedi, C su bir, delta T yirmi. Buradan yüz kırk kalori geldi. Bakın karşılamadı. Demek ki hepsini eritmeye gücü yetmedi. Ne kadar eksik kaldı? üç yüzdü yüz kırk. O zaman ne diyeceğim? üç yüzden yüz kırkı çıkartacağım. sıfır. yüz altmış jüllük bir eksiğim var. Şimdi benim elimde artık yedi gram buradan, üç gram buradan on gramlık bir suyum var. sıfır santigrat derecede. Şimdi ben bunu demek ki bu taraf daha baskın geldiği için demek ki sıcaklığını düşüreceğim ya da önce donduracağım.
O zaman yazıyorum dondurmak için. yüz altmışlık bir enerjim var. Ne kadarlık kütlemi dondurabilirim? Ona bakacağım. Kütlemi bilmiyorum. Erimesi seksendi L erime. Buradan iki gram buldum. Şimdi bakıyorum hepsini dondurabilmiş miyim? Benim üç gramım vardı. iki gramını dondurmuşum. Demek ki bir gramı buzun bir gramı erimiş. Başta yedi gram su vardı. bir gram eridiyse artık kapta sekiz gram su, iki gram buz vardır. Ve yine sıfır santigrat derecededir derim arkadaşlar. Geçiyorum. Son sorumuza geçtik. Isıca yalıtım sistemde bulunan on beş santigrat derecede dokuz gram su ve eksi on santigrat derecede bir gram buz denge sıcaklığına ulaştığında kapta kaç gram buz vardır, su vardır ya da denge sıcaklığı ne kadardır gibi dediğim gibi sorular yer alabilir. Yine ne yapıyoruz? Şöyle sıfır santigrat derecede suya çeviriyoruz hepsini. Bakalım on beş santigrat derecede dokuz gram suyum varmış. Bir de eksi on santigrat derecede bir gram da buzum varmış. O zaman yapalım. Şöyle önce ne yapacağım? sıfır santigrat dereceye getireceğim. Sonra da eriteceğim. Önce sıfır santigrat dereceye getirmek için M, C buz çarpı delta T yapıyordum. Kütlem bir gram, C buz sıfır nokta beş, delta T eksi ondan sıfıra on. Buradan sadeleştirdiğim zaman beş kalori geldi. Sonra şuradan M L erime yapıyordum. Kütlem bir, L erime seksen. Buradan da seksen geldi. Yani sıfır santigrat derecede suya dönüştürmek için seksen artı beş yani seksen beş kalorilik ısı alması gerekiyor. Bakalım bu karşılayabilecek mi onu? Burası için yapalım. M, C, delta T, C su tabii ki de. M bu sefer dokuz gram, C su bir, delta T on beşten sıfıra on beş dersem buradan, e, kırk beşin beşi yüz otuz beş kalori de bunu verdi. Bakın karşılamadı. yüz otuz beş verdim, seksen beş aldım. O zaman ne oldu? yüz otuz beş fazla geldi seksen beşe göre. yüz otuz beşten seksen beşi çıkarttım. elli kalori fazla geldi. Yani suyun verdiği ısı daha fazla olduğu için demek ki artık benim sıcaklığım sıfırın üzerine çıkacak. Çünkü şu anda sıfır santigrat derecede su var elimde. O zaman ellilik bir ısı fazlalığım vardı. Ne yapacağım? Suyun sıcaklığını, elimde bulunan sıfır santigrat derece suyun sıcaklığını arttırmada kullanacağım o zaman. M su çarpı C su çarpı delta T diyeceğim. Yalnız şurada sakın, sakın şuna dikkat edelim. M su derken, yani suyun kütlesi derken artık hepsi elimdekilerin hepsi suya dönüştüğü için dokuz gram, bir gram da toplam on gram su var elimde. C su birdi, delta T dedim. Buradan delta T'yi bakın beş santigrat derece buldum. Yani elimde beş santigrat derece denge sıcaklığı, Ve elimde hepsi tamamen suya dönüştüğü için on gram su, hiç buz yok diyeceğim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. E, lütfen yorum yapmayı unutmayın. Ne durumdayız? E, ben de hem sizin sayenizde öğrenmiş olurum. Anlıyor muyuz? Konuyu daha derinlemesine anlatalım. Daha çok mu soru çözelim ya da iyi mi gidiyoruz? Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın.